Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Adaylar için yol gösterici olmaya çalışacağız. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Çizgi Film ve Animasyon bölümünü daha yakından tanıyacağız. Başkent Üniversitesi Çizgi Film ve Animasyon Bölüm Başkanı Doçent Doktor İclal Alev Değim Flannagan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Çizgi Film ve Animasyon Bölümünden 2017 yılında mezun olan ve şu anda kendi oyun şirketiyle aslında iş hayatına devam eden Enes Yener bizlerle. Hoş geldiniz programımıza. Öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Çizgi Film ve Animasyon Bölümü 3. sınıf öğrencisi Ekin Aslantürk de bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte gerçekten adaylar için önemli sorularımıza cevaplar bulacağız. Hocam sizinle başlayalım isterim. Çizgi film ve animasyon bölümü sözel puanıyla değil mi adayları bekliyor.
Evet.
Son zamanlarda aslında hocam çok da ilginin olduğunu biliyoruz bölüme.
Evet.
İlgi var çünkü günümüzün aslında çok önemli bir alanına hitap ediyor.
Hı hı.
Ben biraz daha ayrıntılı bilgiler almak isterim. Aslında çizgi film ve animasyon bölümü Ankara'da tek Başkent Üniversitesi'nde bulunuyor.
Tek bölüm, evet. Aynen.
Hocam biraz bizi aydınlatır mısınız bu konuda?
Tabii, bölümümüzde iki boyutlu ve üç boyutlu animasyon eğitiminin yanı sıra oyun tasarımı ile ilgili bütün modelleme eğitimleri, animasyon rigging eğitimlerini veriyoruz. Birinci sınıftan itibaren temel tasarım dersleriyle başlayan uzun ve meşakkatli proje süreçlerimiz var.
Bir süreç var. Evet.
Burada tabii temel tasarımdan başlıyoruz ama çizim yeteneği gerekiyor mu sorusu ilk bize sorulan sorulardan bir tanesi. Şöyle, biz dediğiniz gibi sözel puanla alıyoruz. Ama tabii ki kendini ifade edecek kadar çizim yapmaları da gerekiyor. Çünkü bu çizimle birlikte aslında iki boyutta da üç boyutta da ilerlemek isteseler de kendilerini ifade etmeleri lazım. Tasarımlar yapmaları lazım. Dolayısıyla hiç çizemiyorum diyen için belki çok ideal bir tercih olmayacaktır.
Ama beklentimiz belli bir ölçüde, belli bir seviyede çizim yapabilmeleri ve bunu biz tabii geliştirici
Değil mi hocam? O eğitim sürecinde zaten geliştiriyorlar bu yeteneklerini.
Desen derslerimiz var, aynen illüstrasyon derslerimiz var.
Evet.
Bunlarla biz de destekliyoruz. Burada hani tercih yaparken bunu göz önünde bulundurarak yapmaları iyi olacaktır.
İki boyutlu ve üç boyutlu tasarımlar.
Hı hı. Evet.
Aslında hocam çok önemli. Biraz bunu da konuşalım isterim.
Ha, tabii.
Uygulamaların eminim çok önemli olduğu bir alan. Bol bol değil mi? Aslında çizimler yapılıyor, projeler gerçekleştiriliyor.
Tabii.
O 4 yıl nasıl geçiyor bu anlamda?
Hayatları projeyle geçiyor, öyle söyleyebilirim. Bizim özellikle müfredatımıza da göz atabilirler web sayfamızdan. Çoğu dersimiz uygulamalı.
Uygulamalı.
Dolayısıyla ve bunlar da büyük dersler. Yani haftada 6 saat, 8 saatlik derslerimiz var, stüdyo derslerimiz. Ve buralarda her hafta hocayla birebir temasta çalışıyorlar. Öğrencilerimiz bize verilen projeyi ilerleyerek böyle her hafta bir adım daha öteye götürmeye çalışıyorlar. Tabii hocamızdan aldıkları kritiklerle, yani buradaki yorumlarla onu daha iyiye götürmeye çalışıyorlar ve finalde de bir proje teslim ediyorlar. Bunun kıymeti şurada bence. Daha sonra iş hayatına atıldıklarında da aslında böyle çalışacaklar.
Değil mi?
Dolayısıyla bir deneyim kazanmış oluyorlar.
Hı hı hı. Aslında günümüzün en önemli alanlarından biri diye düşünüyorum hocam. Aslında iki boyutu var bölümün. Hem çizgi film hem de animasyon diyebiliriz herhalde.
Evet.
Yani burada biraz ne çalışmak istediklerine kendileri mi karar veriyorlar?
Yani evet. Tabii biz şimdi aslında müfredatımızda birçok farklı noktadan temas ediyoruz kendilerine. Yani bu alanın şöyle söyleyeyim, eğitimden savunma sanayine kadar birçok alanda olduğunu görüyoruz.
Evet.
Zaten şu anda birçok animasyon şirketi aslında savunma sanayiyle çok yakın çalışıyorlar ilginç bir şekilde.
Evet. Tabii.
Bunun dediğim gibi farklı boyutları var. Mesela sadece özel eğitimle çalışan animasyon şirketleri de var. Örneğin otizmli çocuklara yönelik animasyonlar, eğitim programları yapıyorlar. Dolayısıyla animasyonu ne alanda kullanmak isterseniz aslında neredeyse yok.
Ki kullanılmadığı da bir alan yok.
<laughs> Evet, aynı şekilde. Hem de keyifli, görseli çok iyi hani ifade edebildiği için çok da keyifli oluyor çalışırken de. Dolayısıyla birçok yerde tercih ediliyor animasyonla bir şeyi anlatmak.
Hı hı.
Dolayısıyla farklı sektörlerden aslında talep görüyor animasyon sektörü. Şimdi çizgi film dedik.
Evet.
Çizgi film deyince tabii sadece bir sinema filmi olarak düşünmeyin. Birçok farklı kanalda izleyebileceğiniz filmlerin yanı sıra böyle kısa filmler, farklı platformlarda, online platformlarda artık başka filmler görüyoruz. Yani biraz girişimcilik ruhu varsa aslında hiç boş kalınmayacak bir meslek.
Bu da gerçekten önemli bir alan çalışmak için. Hocam gerçekten o 4 yıl dolu dolu geçiyor. Gerek teorik dersler gerek uygulamalar ama uygulamaların biraz daha ön planda olduğunu hiç söylemek yanlış olmayacak herhalde.
Evet,
Ve gelip herhalde yüz yüze bilgiler almak Yerinde görmek, bölümü tanımak, sizlerden bilgiler almak çok kıymetli diye düşünüyorum bu anlamda.
kesinlikle. Tabii. Tabii yani şöyle bizim stüdyolarımızı görmek, laboratuvarlarımızı görmek, dersliklerimizi görmek isterlerse her zaman kapımız açık.
Değil mi?
Burada tabii mesela artık mesleğimizin son teknolojiyle çok bağlantılı olduğunu da tekrar belirtmek istiyorum. Mesela sanal gerçeklik uygulamaları yapıyoruz, artırılmış gerçeklik uygulamaları yapıyoruz. Yine oyun tasarımı ile ilgili birçok alanda çalışıyor öğrencilerimiz. Oyun tasarımı derslerimiz de var zorunlu olarak. Görsel efekt derslerimiz var. Dolayısıyla aslında çok donanımlı bir şekilde çıkıyorlar. Gelsinler yerinde tabii görsünler.
Çok önemli hocam. Konuşmaya devam edelim. Ben biraz mezunumuzu da yakından tanıyalım isterim. Sevgili Enes Yener, siz 2017'de mezun olmuşsunuz.
Evet.
Oyun şirketiniz var, öyle değil mi?
Evet.
Kendi aslında şirketinizde çalışma hayatınıza devam ediyorsunuz. Şimdi bunları konuşacağız tabii ama ben şunu merak ediyorum. Bu alanı nasıl tercih etmiştiniz? Hep hayaliniz miydi bu alanda çalışmak?
Bu alan benim çocukluk hayalimdi açıkçası.
Hı hı.
Animasyon ve görsel efekt olarak. Biz bir tık oyun sektörüne yöneldik son dönemde. Onun haricinde anime etme, bir şeyleri hareketlendirme bir eğlencesi de var. Onu da yapıyoruz. Güzel bir alan genel olarak.
Hı hı. Hı hı. Tercih döneminde bu alanı araştırmış mıydınız peki?
Araştırmıştım ben. Çizgi film animasyon olarak oyun tasarımı bölümleri vardı. Ben çizgi film alanına yönelmek istiyordum.
Hı hı.
Ondan tercih etmiştik biz.
Nasıl bir öğrencilik hayatı geçti? Üniversite hayatı nasıl geçti?
Üniversite hayatı hocama sormak lazım biraz. Güzeldi.
Güzeldi. Eminim hızlı geçmiştir.
Güzeldi. Hızlı geçti. Bir de uygulamalı derslerin olması bize çok şey kattı. Hala da yani o dönem birlikte proje yaptığımız arkadaşlarımız hala devam ediyoruz bir şeyler yapmaya.
Hı hı.
Çalışma akışını öğreniyoruz uygulamalı derslerde.
Hı hı.
Yani bu bence çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü mezun olduğunuzda bir iş yaparken oturup ya bu işi nasıl yapacağım sorusunun cevabı okulda var. O akışı öğreniyorsunuz kolaylıkla. Çünkü bizim sektör biraz çok kolu olan bir sektör. Yani bir projenin içinde 4-5 kol var ve bu 4-5 kolu okulda çok rahatlıkla uygulamalı derslerle alabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı bir rahatlık oluyor bizde.
Hı hı. O zaman aldığınız eğitimlerin aslında iş yaşantınıza çok büyük katkıları oldu diyebiliriz, öyle değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Özellikle de uygulama alanında. Bunları şu anda mesleki yaşantınızda zaten devam ettiriyorsunuz. Kendi şirketinizi kurmuşsunuz.
Evet.
Girişimcilik örneği aslında, değil mi hocam?
<laughs> Aynen.
<laughs> Peki hiç farklı bir iş deneyiminiz olmuş muydu?
Ya bu mezun olduğumuzda bizim klasiktir bir reklam ajansına girilir, bir denenir animasyon sektörü. Ben reklam ajanslarında da çalıştım. Çizgi film stüdyolarında da çalıştım. Hep bir deneyim olarak akışta bir şeyleri görmek zorundasınız. Ya bu bölümün Kollarının geniş olmasının sebebi reklam ajansında da bir iş yapabiliyorsunuz.
Evet.
Oyun sektörüne girdiğinizde oyunda da iş yapabiliyorsunuz. Bir çizgi film stüdyosunda da iş yapabiliyorsunuz. Ondan dolayı biraz geniş bir bölüm diyebiliriz buna.
Sonrasında siz kendi şirketinizi kurdunuz.
Evet, biz kendi oyun...
Şu anda oyun değil mi yaratıyorsunuz aslında?
Evet.
Oyunlar tasarlıyorsunuz.
Aha. Mobil oyunlar, bilgisayar oyunları şu an bunları yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi de mobil sektördeydik. Bilgisayar kısmına geçtik. Tabii bilgisayar biraz daha uzun bir süreç mobile göre. Mobilde ayda bir oyun yapıyorsunuz ama şu an önümüzde bir, bir buçuk yıllık bir proje var ve sabırla onu yapmak zorundasınız.
Hı hı. Hı hı.
Şu an bu işleri yapıyoruz
Biraz sabırlı olmayı, sabırla çalışmayı gerektiren bir alan diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Bunu uygulamalı derslerde de rahatlıkla görebiliyoruz sabırlı.
Değil mi? Yaşayarak zaten öğrencilik döneminde bunu gördünüz.
Ya sınav vizeden daha bence faydalı olduğunu düşünüyorum uygulamalı derslerin.
Hı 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 hı.
Çünkü projenin dönem başında başlangıcı, bitişini bizim orada kontrol etmemiz gerekiyor. Gerçek hayatta da böyle. Okul bize gerçek hayatı okulda öğrettiği için bir yerde rahat edebiliyorsunuz.
Konuşmaya devam edeceğiz.
Tamam, teşekkürler.
Biraz öğrencimizi de yakından tanıyalım. 3. sınıf öğrencisi sevgili Ekin Aslantürk. Siz nasıl tercih ettiniz bu alanı?
Küçüklükten beri çizime ilgim vardı ve kendi çapımda amatörce hikayeler de yazıyordum aslında.
Hı hı.
Ve bu ikisini birleştirebildiğim bir bölümün olması aslında evet hoşuma gitti.
Hoşunuza gitti değil mi? Ekin'cim peki tanıtım günlerine katılmış mıydın?
Evet, katılmıştım.
Nasıl geçti?
Hocalarımla aslında orada tanıştım ilk defa ve onların söylediği birkaç bir şey aslında benim kafamı daha netleştirdi bu bölüm hakkında.
Hı hı.
Genel ortamı da görünce çok ferah, çok rahat bir ortam olduğunu gördüm ve gerçekten ait gibi hissettim buraya.
İyi ki geldim diyor musun bu bölüme?
Evet, evet iyi ki geldim diyorum.
Nasıl geçiyor? Hızlı geçiyor öğrencilik, öyle değil mi?
Çok hızlı geçiyor, evet. Uygulamalı dersler zaten başlı başına atölye derslerimiz oluyor mesela.
Hı hı.
Ve çok kapsamlı, evet dersler alıyoruz.
Dersler alıyorsunuz. Peki çizgi film, animasyon, siz hangi alanda çalışmayı hedefliyorsunuz? Var mı şimdiden böyle bir plan?
Var. Daha çok işin tasarım kısmında çalışmak istiyorum.
Hı hı.
Çizim kısmında.
Hı hı.
Bu kadar.
Şimdiden böyle bir istek var.
Evet, evet.
İlerisi için bakalım. Başarılar diliyoruz şimdiden.
Teşekkürler.
Hocam aslında tabii ki en önemli sorulardan bir tanesi mezuniyet sonrası iş imkanları. Şimdi sevgili Ekin'e de sorduk. Zaten mezunumuzla konuştuk. Henüz öğrenciyken bu yolu çizebilmek çok önemli diye düşünüyorum. Nedir?
Kesinlikle.
Yani bu çok önemli sorunun cevabı nedir hocam? Mezuniyet sonrası iş imkanı nedir?
Şöyle, aslında bizim iki tane zorunlu stajımız var. Dolayısıyla aslında öğrencilerimiz Daha okurlarken bu stajları gerçekleştirmek zorunda kalıyorlar. Bu zorunda diyorum, zorunlu ders olduğu için.
Zorunlu değil mi? Evet.
Ama aslında çok da bence iyi bir deneyim oluyor açıkçası.
Evet.
Çünkü bahsettik yani animasyon ve çizgi film alanı çok geniş bir alan ve farklı sektörlerde yer alabiliyorlar. Bunlara da seçim yapabilme şansı veriyor böylece. Aslında mezun olmadan önce bir deneyim kazanmış oluyorlar. Şimdi bu deneyimin bizim için en önemli kısmı sadece sektör değiştirmeyi mezun olduktan sonra yapmaya bırak, yani zorunluluğunu öne almak gibi oluyor.
Evet, değil mi?
Mesela reklam sektörü, tabii reklam sektörüne girdi, beğenmedi, oyun sektörünü deneyimleyebilir ikinci stajında.
Zaman kazanmış oluyorlar hocam.
Hani bu iki staj olmasının da böyle bir avantajı var ve mezun olduğunda artık hem bir portfolyosu oluyor. Yani okulda yaptığı projelerle birlikte stajda yaptığı işleri de portfolyosuna koyabiliyor öğrencilerimiz. Dolayısıyla aslında bir deneyimle çıkmış oluyorlar. Çünkü hep aranan şey deneyim olduğu için özellikle iş hayatında bu bir artı oluyor onlar için.
Muhakkak, muhakkak. Evet. Hocam şimdi biraz teknolojiye de yakın olmak, teknolojinin hatta içinde olmak da gerekiyor diye düşünüyorum ama neler <laughs> söylersiniz bu konuda?
Kesinlikle. Evet, şimdi bizim alanımız öyle bir alan ki hem çizim dedik hem de teknolojiyi bir arada kullanacaklar.
Tabii. Bir tasarım var ortada, bir de değil mi onu uygulayabilmek var.
Tasarım var. Tabii bir hayal gücü gerekiyor. Öncelikle bir hayal etmek lazım. Hayal gücü ne kadar yüksek ve iyiyse, böyle sağlamsa o zaman o tasarımları gerçekleştirebilmek için biz de teknik donanımı onlara öğretiyoruz. Aslında hayal edebilmek her şeyin başlangıcı. Dolayısıyla bir şeyleri düşünüp tasarlayıp onu hayal ettikten sonra işte aktarma kısmını o uygulamalı derslerde beraber gerçekleştirmiş oluyoruz.
Ben çok yaratıcı değilim diyen bir aday da olabilir. Belki öyle bir kaygısı olabilir hocam.
Olabilir. Şöyle diyelim, yani yaratıcılık da beslenen bir şey aslında. Bizim çevremizdeki her şeyden besleniyor. Okuduğumuz kitaplar, izlediğimiz filmler, bu yaratıcılığımızı besleyen şeyler. Çünkü gördüğünüz bir belki reklam panosu bile size esin kaynağı olabilir.
Değil mi?
Dolayısıyla bunları birleştirecek aslında bir düşünme becerisini geliştiriyoruz. Zaten bu birinci senemiz bununla geçiyor aslında. Bu düşünme becerisini oluşturma. Yani daha sonra teknik altyapı kısmını birazcık daha tamamladığını düşünebiliriz.
Dolduruyorsunuz. Evet. Sevgili mezunumuzun da bu anlamda ben biraz görüşlerini merak ediyorum. Aslında evet, bir şeyi tasarlıyorsunuz, sonra uygulamaya geçiriyorsunuz. Aslında gerçekten önemli bir süreç. Hocam da çok güzel vurguladı. Hayal etmekle başlıyor her şey dedi. Siz peki şu an çalışan bir kişi olarak, bu sektörün içinde bir kişi olarak adaylara bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Biz şu an yaptığımız oyunlarda da ya bu bir birikim süreci aslında.
Evet.
Yani eğitimlerden, okuldan veya izlediğimiz diziden, filmden de etkilenerek bir şeyler yapıyoruz. Son yaptığımız oyunda da Star Wars ve Dune filmleri var. Oranın aslında film bir ticaret filmidir.
Evet.
Biz de oyunumuzda ondan etkilenerek onun ticaret sistemini oyunumuza koyduk ve sonuç olarak yaşayan bir yer yapıyoruz ama bunu da yaşamamız gerekiyor. Bunu bir deneyimlememiz gerekiyor. Bizi etkiliyor ve besliyor okuduğumuz şeyler veya tamamıyla oynadığımız güncel oyunlardan da bir şeyler. Sürekli üstüne katmamız gereken bir sektör.
Hı hı. Bu yaratıcılığı da besleyen bir tabii ki süreç.
Evet.
Peki böyle kimler tercih etsin? Nasıl özellikleri olmalı sizce adayların bu alanda okuyacak ve çalışacak olan kişiler için tabii ki?
Hayal gücü dediğimiz gibi sabırlı olmak. Çünkü her şey bir anda olmuyor bizim sektörde. Yani
Hı hı.
çizimden konuştuk, tasarımdan konuştuk.
Evet.
Ucunda her şeye biraz dokunmak gerekiyor. Özellikle bizim gibi bir şeylerin kendi girişimini yapmak isteyenler için söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü orada orayı bir yönetmek gerekiyor. Bu algının açık olması gerekiyor. Ya bunu söyleyebilirim rahatlıkla.
Bu özellikler önemli.
Ama en önemlisi görmenin önemi var her anlamda.
Hocam gerçekten önemli. Siz aslında bu tür yetenekleri de geliştirebilmek adına tabii ki çok önemli uygulamalı dersler veriyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda altyapı da önemli diye düşünüyorum. Yani üniversitenin altyapısı, bölümünüzün altyapısı önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle. Şimdi ortamdan besleniyoruz bir. Dolayısıyla Güzel Sanatlar Fakültesi içerisinde olduğumuz için.
Tabii ki.
Şimdi
Nasıl etkiliyor bu öğrencilerinizi?
çok bence pozitif etkiliyor açıkçası. Çünkü farklı güzel sanatlar alanlarını aslında koridorlarda gündelik olarak deneyimliyorlar.
Evet. Yaşıyorlar zaten.
Tabii ki. Dolayısıyla mesela bir mimarlık öğrencisinin yaptığı bir projeden de ilham alabilir öğrencimiz. Bir grafik tasarımcının yaptığı posterden de ilham alabilir. Dolayısıyla bu yaşayan bir alan içerisinde aslında sanatla besleniyorlar. Bu açıdan bence fakültemizin çok büyük bir avantajı var diye düşünüyorum. Kampüsümüz çok yeşil, güzel bir kampüs ve burada da tabii çalışma ortamının da verdiği bir haz var. Bunu da söylemek isterim. Açıkçası bu konuda şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Bir de tabii işte bizim stüdyolarımız, Green Box stüdyomuz var, işte Mac laboratuvarımız var, farklı desen stüdyolarımız var. Buralarda da tabii özellikle malzemelerimiz, kullandıkları malzemeler dersler boyunca veya bazen kendileri de bunları ödevler için kullanabiliyorlar. Bu imkanlar da tabii onlara bir fırsat sağlamış oluyor.
Hocam çift anadal, yan dal, Erasmus gibi fırsatlar yine adaylar için önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Çizgi film ve animasyon bölümü için neler söylemek istersiniz?
Tabii bizde de diğer bölümlerde olduğu gibi çift anadal ve yan dal şansları var. Tabii burada özellikle çift anadal programları yoğun geçiyor. Elbette diğer anadal programlarıyla birlikte alındığı için bazen ders çakışmaları yaşanabiliyor.
Muhakkak.
Burada Erasmus değişim anlaşmalarından biraz bahsedebilirim. Özellikle fakültemizde çok fazla yapılmış anlaşma var. Bölümümüz özelinde de aynı şekilde birçok ülkeyle anlaşmamız var ki bunların listesi yine web sayfalarımızda yayınlanıyor. Birçok öğrencimiz de bu geçtiğimiz dönem ve bu dönem her dönem olduğu gibi başvurdular, gittiler, geri döndüler ve bu süreci tamamladılar.
Başvurdular değil mi hocam?
Sadece eğitim yok tabii Erasmus'ta. Aynı zamanda Erasmus stajı da yapabiliyorlar. Dolayısıyla bu zorunlu stajdan bahsettik. Stajlarını aslında Erasmus'la yapıp burada da yurt dışında yapıp gelebilirler.
Yine yurt dışında.
Böyle bir imkanları da var aslında.
Çok önemli. Yani bir dönemi geçirebildikleri gibi staj olanaklarını da yine yurt dışında gerçekleştirebiliyorlar.
Evet.
Hocam bu tür uygulamalardan yararlanan öğrencilerinizin tecrübeleri neler oluyor? Nasıl geri dönüyorlar?
Şöyle bir mesela bir animasyon stüdyosunda çalışan bir öğrencimizden bahsetmek istiyorum. Bu Belçika'daki bir animasyon stüdyosuna kendisi başvurdu. Şimdi staj süreci birazcık daha eğitimden farklı oluyor. Çünkü eğitimde bizim hali hazırda anlaşmalarımız var ve bu anlaşmalardaki okullara başvuruyorlar ve o şekilde gidiyorlar. Stajdaysa farklı stüdyolara kendileri başvuruyorlar. Dolayısıyla aslında burada Türkiye'de yapacakları staj sistemine çok benzer bir şekilde bunu yabancı bir ülkeyle gerçekleştirmiş oluyorlar.
Gerçekleştirmiş oluyor.
Çok büyük bir tecrübe bence. Çünkü oradaki işe alım süreçleri, mezun olduktan sonra acaba yurt dışına gitmek ister miyim mi burada deneyimleyebiliyorlar.
Çok önemli.
Şimdi kabul aldıktan sonra öğrencimiz tabii çok sevinçli. Bunu yapan birkaç tane öğrencimiz var. Tek öğrencimiz değil ama bundan bahsetmek istiyorum çünkü bence güzel bir örnek. Çizim yeteneği çok yüksek olan bir öğrencimiz de iki boyutlu animasyon alanında yapmak istiyordu stajında. Bu Belçika'daki stüdyo ile birlikte anlaşmayı imzaladılar. Kendisi yaz döneminde stajını gerçekleştirmek üzere buraya gitti. Döndüğünde de tabii ki bizim buradaki staja saydırdı, zorunlu stajına. Dolayısıyla burada tekrar staj yapmak zorunda kalmıyor.
Evet, zaman değil mi?
O stajı tabii yok, yaşamamış oluyor.
Kaybı da yaşamamış oldu. Evet hocam.
Normal zorunlu stajını saydırdı, belgelerini imzalatıp. Sonrasında da tabii bu çok güzel bir mezuniyete deneyim olduğu için aslında çok hızlı bir şekilde de işe girme imkanı buldu. Özellikle de tam da istediği bir alanda girebildi iki boyutlu animasyonda. Şimdi de özellikle yurt dışı ile bağlantılı şirketlerde çalışıyor. Dolayısıyla bu tecrübelerini aslında Erasmus'u sadece öğrenimle kısıtlı görmek bence bir hata olur. Stajda olduğunu bilmek lazım.
Çok önemli. Çok önemli hocam. Tabii uluslararası şirketlerle de işbirliği halinde olabilmek, çalışıyor olabilmek bu şirketlerde çok önemli.
Tabii burada yabancı dil de hemen karşımıza çıkıyor. Yabancı dile hakimiyet de çok önemli tabii bu anlamda.
Lazım. Evet. Yani bizim zaten alanımızın böyle bir durumu var. Öyle anlatayım.
Değil mi?
Teknolojiyle çok iç içe bir alan olduğu için zaten çoğu kullandığımız maalesef programın Türkçesi mevcut değil. Öyle anlatayım size.
Tabii.
Yani sadece çünkü belli başlı işte tasarım programları kullanmıyoruz biz. Yaklaşık 20'ye yakın program öğreniyor öğrencilerimiz <laughs> 4 senenin boyunca böyle sonunda.
Boyunca değil mi? Evet.
Ve 20 program tabii oldukça yüklü bir şeyden bahsediyoruz ama tabii İngilizce lazım bu programları kullanabilmek için ve dünya aslında standartlarında bir eğitim alıyorlar.
Yüklü. İngilizceye hakim olmak önemli değil mi hocam?
Dolayısıyla bunu gerçekleştirebilmek için de biraz İngilizceye hakimiyet lazım ama
Belki bölüme başlamadan önce bir hazırlık programıyla değil mi hocam?
evet, olabilir.
Süreç desteklenebilir. Evet.
Tabii ama bizim İngilizce derslerimiz zaten mevcut. Yani biliyorsunuz zorunlu olarak bölüm içerisinde 4 tane İngilizce dersi alıyorlar.
Bölüm içinde evet.
Çok endişe edecek boyutta bir İngilizce hani gerektirecek bir durum yok. Ama elbette ne kadar hakim olurlarsa kendilerini o kadar rahat hissedecekler.
O kadar. Ki özellikle bu tür değil mi hocam stajlarda, yurt dışı bağlantılarında İngilizce artık olmazsa olmaz konulardan bir tanesi.
Tabii, tabii.
Süremizin sonuna gelirken ben son mesajlarınızı da almak isterim adaylara. Mezunumuzla başlayalım. Ne olur bu adaylara aslında çizgi film ve animasyon alanında ilerlemeyi düşünen kişilere?
Tercih süreci biraz kişisel bir süreç.
Evet.
Kafada oturtmak gerekiyor. Ben sevdiğim işi yapıyorum. Sevdiğim bölümü tercih ettim. Ondan dolayı benim kafamda hiçbir soru işareti olmadan kampüse girdim.
Bu önemli değil mi?
Tabii mezun olduktan sonra da hiç olmadı böyle bir soru işareti. Okulumuz yani hocamız bu konuda bize hep destek oldu. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu süreçte psikolojiyi yönetmek de biraz zor bir iş. Öğrencilik evet bir yerde kolay ama o süreci aşmak gerekiyor. Ondan dolayı Başkent Üniversitesi bize yardımcı oldu. Ve bence denenebilir. Çünkü iyi bir deneyim. Hala da destek olunuyor bize yani.
Gelsinler, birebir bilgiler alsınlar, tanıtım günlerini kaçırmasınlar.
Tabii ki.
Ben bu konuda her programımızda altını çiziyorum aslında, bu hatırlatmayı yapıyorum. Gerçekten çok önemli. Başarılar diliyoruz alanınızda.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet sevgili Ekin, ne olur son mesaj adaylara?
Bu süreç aslında biraz zorlu bir süreç ve çok sabır gerektiren bir iş. Sadece burada daha süreci kendi halimize nasıl zevkli hale getirebiliriz? Belki o da odaklanırsak daha işimiz kolaylaşır. Aynı zamanda tercih eden adaylar için de aynı şey geçerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden onu paylaşmak istedim.
Biz de başarılar diliyoruz alanınızda.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hocam son mesaj, son söz sizin.
Açıkçası bence animasyon, çizgi film ve animasyon bölümü ve alan olarak da çok okunası bir bölüm <laughs> bence. Çok keyifli, çok eğlenceli ama aynı zamanda çok emek isteyen bir bölüm.
Evet.
Ama ürünleri de çok güzel oluyor. Ailenizle paylaştığınız zaman bir animasyon filminizi, bir oyununuzu, onun gururu da çok ayrı oluyor. Bunu deneyimlemek isteyen adaylarımızı da her zaman bekliyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Güzel Sanatlar, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan çizgi film ve animasyon bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.